Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu ilkokul, ortaokul ve liseler için Birlikte yirmi üç Gün adlı programın üçüncü gün deneyini yapacağız. Günün Deneyi adlı bölümde e, geçen videomuzda yüzen yumurta deneyini yapmıştık. Şimdi yürüyen su deneyini yapacağız arkadaşlar. Bu deney için gerekli malzemelerimiz ekranlarınızda. üç adet bardak veya kavanoz kullanabilirsiniz. E, su, sulu boya ve kağıt havlu gerekli arkadaşlar. Bir de sulu boyayı e, sulandırmak için bir bardakta ekstradan su hazırlayalım. üç bardağı yan yana yerleştireceğiz ya da üç kavanozu yan yana yerleştiriyorsunuz. En sağdaki ve en soldaki bardağın içerisini su ile doldurun. Yani ortadaki kavanozumuz veya bardağımız boş olacak. Sağındaki ve solundaki kavanozlarımız su ile dolduracağız. Ortadaki bardağı boş bırakacağız. Kağıt havlu parçalarını ip haline gelecek şekilde bükeceğiz ya da katlayacağız. Şöyle bir örnek gösterelim. Kağıt havluyu. Kağıt havluyu gösterelim. Evet, bu şekilde iki adet arkadaşlar kağıt havlumuzu bükerek veya katlayarak boş olan yere şu an koyalım. Parçalardan bir tanesini bir ucunu renkli suyla dolu bardağa, diğer ucunu eğerek ortadaki boş bardağa yerleştireceğiz. Diğer kağıt havlu parçasını ise diğer renkle dolu bardağa, diğer ucunu ise ortadaki boş bardağa yerleştireceğiz. Yani su doldurduğumuz kavanozlardaki suları ortadaki boş kavanoza gelecek şekilde kağıt havlularımızı içine batıracağız. Şimdi deneyimize başlayalım arkadaşlar. Bu deney sonucunda ne olacak? otuz dakika bekleyeceğiz. Su içerisinde kalacak kağıt havlularımız. Daha sonra kağıt havlulardan, kağıt havlularda bulunan renkler ortadaki boş kavanozumuza doğru akmaya başlayacak. Yaklaşık iki saat sonra ise iki renk ortadaki bardakta birbirine karışacak. Biz mavi ve sarı rengi kullanacağız. Bakalım nasıl bir sonuca ulaşacağız. Evet arkadaşlar, deneyimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, burada kavanozlarımızı şimdi sarı ve mavi renklerle boyuyoruz. Sulu boyamızı alıyoruz şimdi. Evet.
Bence hedefi, her tarafı sarı olsun.
Havlu kağıtlarımızı Evet arkadaşlar, şimdi sulu boyamızı e, su dolu kavanozlarımıza aktarıyoruz, boyuyoruz. Şimdi ilk rengimiz sarı. Bir kavanozumuzu sarı renkle boyayacağız. Evet, şöyle göstereyim. Yine e, kağıt havlularımızda böyle arkadaşlar e, katlayacağız ya da bükeceğiz. Bir tanesini sadece sarı yapalım. Bir tanesini sadece iyice sarı yapalım. Sapsarı olsun.
Limon, limon suyu gibi oldu zaten. Başka ne yapacağım?
Limon suyu gibi olsun. Sapsarı olsun. Evet. Yaklaşık otuz dakika bekleyeceğiz arkadaşlar. otuz dakika sonunda kağıt havlulardan geçen renkli boyalarımız, renkli sularımız ortadaki boş kavanoza doğru akmaya başlayacak.
Arkadaşlar farkındaysanız suda sarı göl oldu. Taştı. Azıcık daha katayım, çok. Çok olsun.
Evet, şöyle sapsarı bir hale geldi. Evet, şimdi mavi rengimizi alalım. Mavi rengimizi alalım. Şöyle yakından göstereyim size.
Daha ne kadar olacak?
Evet, biraz daha yapalım. Evet, yeterli. Şimdi diğer aşaması arkadaşlar. Büktüğümüz veya katladığımız e, kağıt havlularımızı ucunu şimdi suya batıracağız arkadaşlar. Diğer ucunu da sen batıralım. Evet, şöyle dibe kadar batıralım. Şöyle arkadaşlar. Evet, şimdi yarım saat süreyle bekleyeceğiz. Bakın e, geçiş başladı.
Şöyle yaklaştırırsak kağıt havlularımız boş kavanoza doğru ilerliyor arkadaşlar. Yarım saat deneyimizi bekleyeceğiz. Daha sonrasında arkadaşlar devam edeceğiz.
Arkadaş, arkadaşlar farkındasınız. Sarı renk çok güzel gözüktü. Üstüne hele mavi renk, <laughs> mavi renk çok güzel olmuş.
Evet, Fenerbahçe gibi oldu. Evet, yarım saat sonra e, kavanozumuz, ortadaki boş olan kavanozumuz e, sarı ve mavi ile birleşip yeşil rengi de oluşturmuş oldu.
Evet.
Evet, deneyimizi de böylece başarıyla tamamlamış olduk. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.